Öngörü demişken hocam hafta sonu merakla beklenen bir maç var. Sosyal medyayı şimdiden hareketlendirdi. İşte Samsunspor'la Fenerbahçe arasında Samsunspor'un sezona iyi girmesiyle birlikte ve geçmişte de hani Samsunspor'la Fenerbahçe arasındaki karşılaşmalarda hani tarihi sonuçların zaman zaman ortaya çıkmış olması bu şeyin geçtiğimiz sezonda Samsunspor'un hani bu kadar iyi değilken Fenerbahçe'ye bir hani çelme takmış olması beraberinde bu haftaki karşılaşmanın sonucu konusunda erken şeyler, sohbetlere, erken sosyal medya polemiklerine getirdi. Bilmiyorum siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Onun adına sosyal medya geyikleri diyorlar. Bir düzeltelim, <laughs> polemik değil. Sosyal medyada herkes bir şeyler söylüyor. Biz de söyleyelim tabii. Ama şimdi şurada bir şey var. Biz bu Samsunspor'la ilgili geçen hafta program yapınca o program bayağı seyredilmiş anladığım kadarıyla. Ben sorulara da bakıyorum, yorumlara da bakıyorum. Bize ne sormuşlar, ne yorum yapmışlar diye. Maç tahmini sormuş bir izleyicimiz. Samsunspor Fenerbahçe maçı hakkında skor tahmini sormuş. Ne olur diye. Ben şimdi skor tahminimi açıklıyorum. Samsunspor 2, Fenerbahçe 1. Ben maçın 2-1 Samsunspor'un lehine sonuçlanacağını düşünüyorum. Tabii beraberlik sürpriz olmaz ama Samsunspor'un Fenerbahçe'ye yenilmesi benim için sürpriz olur. Yani ben bir Fenerbahçe'ye bakıyorum, bir Samsunspor'a bakıyorum. Bundan önceki haftalara bakıyorum. Tahminim Samsunspor'un seyircisini de arkasına alarak ki herhalde kapalı gişe oynayacak tahmin ediyorum. Çünkü Samsun'da gizli Fenerbahçeliler vardır. Yani onlar kendileri belli etmezler, açık etmezler. Takımları yılda bir defa Samsun'a geliyor. Mutlaka Samsunspor forması altında, Samsunspor atkısı altında gelirler. Gönülleri tıptı Fenerbahçe için atar ama Fenerbahçe için bağıramazlar, tezahürat yapamazlar. Bir baskı görürler taraftarda. Onun için Samsunspor'un bu Fenerbahçe'yi, böyle yakaladığı bir Fenerbahçe'yi Samsun'da 2-1 yeneceğini tahmin ediyorum. O işte tahmin skor istiyoruz diyen arkadaşa da buradan cevabımızı da gönderiyorum. Zorlu bir maç olacak. Hiçbir maç kolay değil. Fenerbahçe ile oynanan hiçbir maç kolay değildir. Yani Samsunspor için değil, bütün takımlar için geçerli olan bir şey. Ama dediğim gibi Samsunspor taraftarı üzerine düşeni yapmalı. Biraz önce programın başında Bursaspor taraftarından, Karşıyaka taraftarından, Eskişehir, Batman taraftarından bahsettik. İşte onlar gereğini yapıyorlar şu an. Şimdi Samsunspor bu sene çok başarılı. Topladığı puanlara bakılırsak harika bir yerde. O sebeple Fenerbahçe gibi bir takımla oynuyorsunuz. Artık Samsun şehri de gereğini yapsın, takımın galibiyetinde rol oynasın. Bu çok önemli. Yani oyuncu üzerinde Seyircinin, taraftarın inanılmaz bir etkisi var. Yani performansını çok arttırır taraftar desteği. Ben de onun için Samsunsporlulardan, Samsunlulardan hasreten onları seven sayan bir dostları, arkadaşları olarak rica ediyorum. Tribünleri doldursunlar, takımlarını yalnız bırakmasınlar ve sonuç ne olursa olsun. Yani Fenerbahçe'ye yenilmek dünyanın sonu değil. Kaybetmek dünyanın sonu değil veya bir puan almak dünyanın sonu değil. Takımlarını yürekten desteklemeye devam etsinler. Çünkü hem Thomas Reis hem bu takım hem de Başkan Yüksel Yıldırım bence fazlasıyla alkışı bu sene hak ettiler diye düşünüyorum. Bakalım benim tahminlerim ne kadar hayata geçecek ama buradan Özcan Purden'in kulaklarını da çınlatalım. O biliyorsun yani benim tahminlerimin çok tutmadığını devamlı surette bize hatırlatırdı. Bir maç tahmin ettik. Bakalım bir maçı bilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz.
Evet, Özcan Hoca'nın bugün ağzından bal damlıyor. İnşallah tutar tahmini diyelim. <laughs> Biz de dua edelim bu şekilde.
Ama şey yapmıyorum yani Samsun sporlulara, Samsun taraftarına yaranmak için bu yapmıyorum. Yani gerçekçi olarak bu maçla ilgili bu sezon başladığından beri her iki takımı da izliyorum ben. Yani Fenerbahçe'yi de çok dikkatli izliyorum. Samsunspor'da izliyorum. Hem Avrupa Kupalarında hem ligde. Bu çok gerçekçi yani. Gerçekten böyle düşündüğüm için söyledim. İnandığım için değil. İnanmak ayrı bir şey, düşünmek ayrı bir şey. Onun için böyle düşünüyorum. Samsunspor Fenerbahçe'yi yenebilir ve skor da 2-1 olabilir diye düşünüyorum.
Evet, inşallah diyorum ben kendi adıma bir taraftar olarak tahmininiz tutar diyelim. İlave edeceğiniz bir şey var mı hocam?
Bir an önce maçlar başlasın. Süper Lig'i özledik. TFF 1. Lig'i özledik. Yine de kötü futbol da olsa, işte böyle bizi üzen bir futbol anlayışı da olsa, işte <laughs> ipe sapa gelmez, hiçbir işe yaramayan bir futbol federasyonu ve merkez hakem kurulları da olsa, kötü hakemler de olsa özlüyoruz kardeşim. Ne de olsa onlar da bizim futbolumuzun birer bir parçası. Ligler bir an önce başlarsa biz de bütün liglere özlem duyan taraftarlar gibi mutlu olacağız.
Evet hocam, çok teşekkür ederim bu güzel programdan dolayı. Tabii izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.